Selam millet, ben Yunus. Yine bir Stick War videosuyla karşınızdayız. Yanımda yine klasik olarak Mehmet de var, değil mi Mehmet?
Evet varım. Nasıl varım ben?
Evet. Yine yeni misyonlar var. Bir dakika.
Bok.
519, 520 ve 522 var. Neyse.
Baksana bir. Ya baksaydım zaten.
Evet, ilk önce bir şey yapalım. Bir yine klasik maçlarımızı atalım.
La yine mi ya? Öf. Neyse normal o.
Hangisini dedik? Ben normal değil.
En baştaki gerizekalı. En son Spartalılara geçmişti.
Evet. Oynaya bastık.
Evet ya geldik.
Kısaca Spartalı heykelini yıkın.
Spartalılar. Çok Spartalı oldukları. Spartalılar o kadar Spartalı mı? Spartalı olduklarını belli etmiyorlar.
Mehmet, bizim madencilerin ellerindeki tuttukları kazma max level mi?
Bakın evet max level galiba.
Nasıl oldu? Ben bunu max'ına.
O kanka oyun kendi kendine maxlamış olabilir. Sen onu
Bilmiyorum.
maxlamış geçen video.
Aa doğru. Biz geçen video maxlamıştık değil mi? Sen videoyu izledin mi Mehmet?
Hem de hangi video? Geçenki.
Hı hı.
Ha yok.
Çünkü burada bir nevi izliyor aslında. Tabii Sparta'da başlamışlar. Hadi Sparta'da senin taktiği ne sence?
Yani çok iyi bir taktiğimiz var mı?
Ya bence
Ma. Ma.
3-4 tane Archduke basalım.
Ma.
Bak ileride de katkısı olur.
Ma. Ma.
Bak olacak ileride katkısı Mehmet.
Monistik, kedistik, Ali Osmanistik, pompistik.
Oğlum bir dakika, bunun niye o arkasındaki bir şey değil mi maksadık?
Ma ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Allah Allah.
Kılıçlı bas. Kılçıklı bas. Kılçıklı. Kılçıklı bas lan. Lan kılçıklı.
Beyler bu arada büyük ihtimalle yanlış maçı atıyoruz değil mi Mehmet?
Ne alaka?
Oğlum bizim şey maç değil mi?
Ya olsun daha iyi.
Yok kötü
Yok. Normal şey
Tüh ya,
İleri baksana diyorum. İleri çekiliyor.
Aga bunlar niye ya? Baksana. Neyse adamın daha iyi.
Stick War Legacy'ye yani şimdiye kadar gelmiş tüm karakterleri tanıyorum. O zaman hayır.
Saga'ya. Saga'daki
Saga'ya demiyorum oğlum.
wow. Şimdi bir tane daha Archstone bastık. 23 kişiyiz. Birazcık madenci basalım bence.
Neden?
Ekonomi önemli.
Dostlar neden hepiniz bana zengin diyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Neyse şu tahyayı çevirelim de var. Tahya!
Evet, yani bu arada tahminimce şu anda yanlış maçtayız.
Yo.
Çünkü eğer ki yanlışsa oğlum biz Archstone'ların şuralarını, o sırtına taktıkları şeyleri şey yapmış mıydık?
Evet.
Maxlamıştık.
Ha.
Bunlarınkini de maxladık.
Ha. Keriz. Salak. Neyse hadi saldır. Yani böyle göremezsen boş.
Ya 5 tane Spartalı var.
Yenersin oğlum.
Alırız bence de. Alırız. Alırız bence de alırız.
Abi alırsın.
Savunmaya geçelim mi?
Yo, niye geçiyoruz? Biz Ispartalıyız.
Çok aga çok vuruyorlar ya. Olsa bir tek gidiyor. Çok fena. Gerçek mi?
Hayır.
Biz niye vuruyor bunlar mesela?
Çünkü bir çağırdılar yani.
Niye takviye çağıramıyoruz acaba?
Sonra biz takviye çağırınca geri dönmüş oluyoruz. Tamam şimdi geçiyoruz. Şaka yaptım saldır.
Çünkü IC'yiz.
Hayır.
Bence kırılır.
Yani kostüm seçmemeyi niye bırakıyorsun?
Aga bak. Bir de nasıl bir şey yok bunlar.
Ya beni burada konuşturma.
Hı?
Ama insanlar işte
Oğlum okçular ve kılıçlar bir kişi kaplıyor.
Ne?
Hiç alışık değilim oğlum.
Ne tamam mı? Ya.
Sık olsa da 5 kişi kaplıyor.
Evet, üzülme de işte bu gerçekten de gösterebilirim.
Evet bence de. İnşaat yapmıyoruz ya başka bir şey.
Yani zaten
Bizim okçularımız arkadan. Yes, ye elemanları yok. Hadi kulenin içinden geçelim.
kulesi falan. Ya. Bir tane eleman çağırdım.
Çok fazla. O ölecek birazdan da.
Öldü.
İyi.
Aa. Oha.
Silver. Sanki çok iyi bir şey de.
Olsun, açalım.
Kristal. En iyisi kristal sandık abi.
E bir zahmet.
Yani. Ha bu arada hatırlatırım hani şeydi ya. Süreli açıyorduk ya gerizekalı.
Doğru. Pardon millet. Reklam girdi. Maalesef. Ya niye reklam var ki oğlum bu oyunda?
Kantstar. Knatstar.
Bu çıkan sandıkları en son açacağız. Bakayım biz zor modda mı oynuyorduk yoksa kolayda mı?
Kolaydı.
Ha tamam. Neyi yükseltelim?
Kılıçla yükselteceksin.
Kılıç mı?
Evet. Sword Red. Sword Red.
Hazır. İşte buradan oraya gidiyor.
More more. Hadi. Oh. Sword Murat karşısında birisi.
Aa pusu bu.
Yani ne sandın? Biraz da şey mi olsun?
Kılıçlı.
Evet. Hani atağa yapacaklar ya.
Biliyorum.
Atak. Atak. Atak.
Oha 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 oha.
Atak.
Hocam biraz az o. Bu az bence biraz. Bu az 50 kişi kaplıyordur bu arada. Ne yapalım?
Kılıçla basacaksın. Ne yapabilirsin? Kılıçlara karşı kılıç yok. Şurada şimdi bir kalkan olsaydı. Olacak. Ama onlar çok hızlı geliyor. Bak bu da yavaş gelmiyorlar.
Hayır.
Nerf gelmiş.
Basa basa bakıyorum.
Bas hadi adam bas adam. Kaçtı bak. Çünkü güçlü oluyor.
Neyse kolay bir şey kusura bakmayın. Kanka sence bir sonraki video diyorum. Video kaç dakika olsun? 5 mi olsun 20 mi? Tamam hadi. Sen düşünsene bu videoda oyun bitiyormuş.
Aynen.
Gösterme ata. Bunlar bir saldırmayınca atağa geçmiyorlar mı?
Yo, geçiyorlar bir yerden sonra. Buna alışıyorlar abi. Hele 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 hele.
700 sıra var. Bizde kaç sıra var? Bizde sıra Alırız.
Alırız.
İşe yarasın mı?
İleri gitmeyiz.
Evet.
Bak çok kolay.
Bu garantisi bu. Keşke elmas sana ya.
Elmas değil, kristal.
Ne basalım?
Kılıçlıya bas. Bir de kaska bas. Bastın değil mi arkadan?
Evet bassın.
No Man Land.
Şu ne? Ha, bunu geç.
Onu yaptık zaten gerizekalı.
Mega kill.
Evet kanka, ters lanları aha gidersin.
Niga kill. BJK Nigir.
Yüzeyken nefret ediyorum.
Aga büyücü güçlü ya. Büyücüler, kılıçlar tek mi atıyordu Mert?
Ha?
Büyücü kılıçları tek atmıyordu be.
Oha.
İki vuruşla mı öldürüyor?
Yıldırım vuruşunu bilmem. Yıldırım kostümlü hali tek atar.
Yok düz normal orijinal.
Ha, o zaman çok vuruyor ama atmıyor.
Ha, tek değil tek atmıyor yani.
Madenci
Şöyle bir bakacağım yine de.
Çünkü madenler çok güçlü. Bir tane daha madenci bas, ondan sonra kılıçlı basacağım.
Madencinin çantasını mı yükseltsek bir dahakine yoksa kılıçları mı yükseltsek?
Ben de madencilerin mantasını yükseltelim.
Aga bence aga şunun zaten max olmasına bir tane var.
İki tane var gerizekalı.
Yok bir tane var oğlum.
İki tane var.
Aa iki tane var doğru. Ne yap? Madenci çantasına vereceğiz o zaman. Okçu basayım mı veya Spartalı.
Basma. Ispartalı basma zaten paramız yok. Bir tane daha madenci bas, ondan sonra yaylı basabiliriz. Ha bak geldi.
Yaylı.
Nefret ediyorum bundan. Neyse kılıçlı bas.
Güçlü ya. Çağırdım kılıçlar falan değil de.
Nasıl?
Ne yapacağım?
Şu büyücü öldürdü. Bence bir kısa bir atak yap.
Kısa süreli. Swordowant'ı ben vereyim.
Sword'a bak. Lan Sword'a bak dedim. Ha. Şimdi o ilk saldırıyı yapacak. Siz arkadan tam geri çekil, geri çekil.
Oh öldü güzel.
Geri çekil. Amca amca.
Evet gel gel. Evet.
Ya bir dur. Nasıl?
Sesim çıkmıyor oğlum sonra videoda.
Ama şunlar yer kaplıyor mu? Minyonlar.
Hatırlamıyorum. Galiba kaplamıyor.
Okçu basalım. Aga ben okçu seviyorum. Okçu seviyorum. Niye?
Abi kuçu, kuçu, kuçu mudur artık onlar nasıl okunuyorsa.
Çikoltu.
Abart. Yok kanka çok oldu.
Ben Kıyultu diyorum.
Oha! Lan isminde ne var?
Ya neyse işte. Yeni okçu generali diyelim. Yeni okçu generali biz diyelim biz.
Of. Kıymetli.
Aga bence bir tane ben Ispartalı bastım bir tane, olur mu?
İki tane bas. Para var zaten. Hadi saldır biraz.
Attack.
Oğlum hadi. Ana.
Aa.
Biraz fazla mı oldu? Aa, geri çıktılar lan, sen de geri çık.
Şimdi şu 3 büyücüyü öldürseydik.
Aha öldü.
Tek attım ya.
Oha oğlum gören de havan sanacak.
Ya adam bana basmaya bakmam açıkçası. Ya oğlum atma burada.
Kim o?
Mustafa ya. Oğlum sen orada ne işin var? Sen öne gitsene. Bu Legacy mi? Stick War Saga mı?
Ne Legacy.
Niye?
E bence daha iyi ve nostalji. Tabii bunun da eksi yanları var. Ben en iyi oyun Stick War Legacy'de diyorum ama eksileri evet level olarak sonra para kazanıyor.
Misal level olarak. Aga misyonlar zor ya.
Misyonla o kadar zor değil. Ya çılgın modu tabii zor.
Oo.
Tamam saldır.
Attack.
Şu büyücüleri
Oğlum onları nasıl öldüreceğiz lan?
öldürürüz oğlum. İlk adamdan sonra zaten onlar kesin oluyor. Neyse biraz heykelimize büyücüler öldü.
Zaten şunların zekası yok. İlk önce Spartalılara vuruyorlar. Oh, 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 oh.
Geri çekil. Hadi saldır saldır.
Attack.
Ha ilk saldırıdan sonra zaten çoğu adam bitiyor.
Heykel bir bir yemiyor değil mi aslında?
Her şey oldu.
Ne yapacağım?
La oğlum şu büyücülere hasar vereceğim.
Bence geri çekilelim.
Tamam geri çekilelim.
Bunların canı otomatik oluyor değil mi?
Oluyor ama yavaş doluyor. Saldırsana bir şu minyonları öldür.
10 3 milyonlar zaten kendine gelecek mi? Okçular vuruyor zaten lan. Isparta mı basayım yoksa kılıçı mı?
Saldır saldır.
Ne basayım?
Sen bir ver bana.
Ne yapacağım?
Ya şu büyücüleri öldüreceğim diyorum ya.
Al yapma mısın? Hadi onu ben de yapardım yalnız. Hadi geri çekelim bence.
Ya bence Y'ye çekilelim ya. Daha doğrusu bence kaleye geçelim. Zaten şu Archon Fire okçuları
Yok.
ha, normal yani.
Yok. Evet,
Tamam,
Ha.
16 taş taşını.
Ha.
Mega kill. Mega kill. Evet, ufak bir ekleme izleyip hemen geldik. Ne yapalım dedim Mehmet.
Şeyleri, madencileri yükselt. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Ha, Pertland'a geldik. Pert olmuş bura.
Ne buranın Archstone Sword'un arkadaşını yok et.
Neyse. Sen oyna biraz, ben şarja gideyim.
Tamamdır. Beyler belli bir süreliğine Mehmet olamayacak. Ha, bu arada millet size bir şey diyeceğim. Eğer yapabilirsem ama Stick War 2 çekme ihtimalim var ama şöyle Stick War 2 bir flash oyun. Çekmem birazcık sıkıntı olur yani. Ama eğer yapabilirsem neden olmasın. Okçu basalım. Bence okçu güzel birim ama biraz güçsüz. Ya sayıları az olduğunda tabii. Çünkü sayıları çok olduğunda yani biliyorsunuz. Stick War Saga'dan anlatmama gerek yok yani. Şöyle harbiden Stick War Legacy güzel oyun bence de. Çünkü şöyle eşya mantığı var. Ha, Stick War Saga değil ama Stick War Saga birazcık karışık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam. Savunmaya geçelim. Hoş geldin Mehmet.
Mehmet, bu maçtan sonra videoyu bitirmemiz gerek çünkü videonun saati doluyor.
Saati.
İşte Mehmet geliyor. Mehmet bir sıra şey çektik.
Kara Kora Kara Kışkı.
Şey basalım.
Kara Kara.
Evet, iki tane basalım bence.
Ya gerizekalı bir baksana karşıya. Bura pert lan. Oğlum.
Şimdi bence bir tane Ispartalı basalım.
Tamam.
Aga ya aga NİGAKİLL çok istiyor ya.
Yani. Dev de çok istiyor bakarsan.
Dev 2000 istiyordu.
Oha. Yok la o kadar.
1500 mi istiyordu?
1500 veya 1800 olması lazım.
1500 bence olur. Bir tane daha Ispartalı basalım.
Sparta sen Phalanx başarımı aldın mı?
Phalanx o nasıl bir şeydi?
Ya 8 tane ağaç 5 Spartalı diziyordum.
Almıştım galiba. Ödül neydi?
Ödülü yok ya.
Ha, düz başarım. Ha, almıştım sanırım. Mehmet, bunda başarımlara bakılıyor mu?
He.
Oyunun içinde.
Oyunun içinde mi?
Oyunun içinden başarımlara bakılıyor mu dedim. Mehmet, bir tane NİGAKİLL basalım mı?
Bakılıyor. Bas.
De daha dolmadı.
Sonra da saldır. Ne oldu?
Ha tamam. Şimdi
Hadi. Saldır. Saldır. Saldır.
daha NİGAKİLL gelmedi ama olsun. Aldık oğlum. Pert olmuş. Nick. Aga bunlar sadece şey basabiliyor. Kılıçlıyla açıyor.
Allah Allah. Yemin et. Bu arada oyunun en zor yeri son bölüm değil bence. Yani en azından çevrim bölümü söyleyeyim.
Bir saniye.
Ne?
Ufak bir sıkıntı çıktı. Yine klasik sıkıntılarımız olmadan olmuyor. Şimdi saldıralım mı?
Saldır da inşallah aklına çağırırlar her türlü de zaten neyse saldırın ya.
Bir tane daha NİGAKİLL basalım mı? Görüş açık mı? Aga kılıç oyun başarılı gibi ya, harbi.
Aynen. Aha geldi.
Geri çekelim.
Saldır.
Korktular. Bir tane daha NİGAKİLL basalım mı? Basalım bir tane.
Ölsün. Kaç tane okçu var lan orada?
Bir sürü.
Oğlum bizim okçular 4 vuruyor. Yok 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 lan, 20 vuruyor, 21 vuruyormuş.
Her olmuş lan
5 dakikada 5 dakikada yemişiz lan.
Tam 5 dakika.
Bir reklam izleyip geldik. Reklam izleyip geldik, evet. Mehmet ne güçlendiriyoruz.
Tamam.
Şimdi hazırlan, hızlı bir mağazaya gideceğiz buradan. Şimdi bak. O 120 istiyor ya. Tüh ya, ben açarız diye şey ettim de.
Ama hadi
Hayır.
Ha.
Bari güzel bir şey varsa.
Aha, o da çıkmadı.
Dur şu odanın içerisinde ne kadar ister? 20, tamam 20 az. Belki bir Pro Blaze kostümü. Nah.
Aha.
Beyler bu arada Mehmet ben Salvage kostümü vardı ya, ona baktım. Salvage yeni çöp kostüm.
Çöp mü?
Aga şimdi Salvage ne yapıyor diyeceksin, ben şöyle devde göstereyim. Aga şimdi Salvage öldüğünde karakterin canına göre 5 tane parça bırakıyor. Bunları alan takım üyesi canının belli bir kısmını geri dolduruyor.
Ha, iyi.
Zaten Pro Blaze'i anlatmama gerek yok.
Neymiş bu?
Aga şimdi şöyle karakter öldüğünde feci bir bombacı patlama alanı veriyor. Karakterin ikinci veya üçüncü vuruşunda yine bir bombacı patlaması veriyor.
O.
Aga şu bak, bunda güzel bir taktik buldum ben. Aga bak şimdi bunlara kılıçlara Pro Blaze kostümü çıkarsa ki umarım ki çıkar.
Aha çıkar. Aa bak kaç abi.
Bak 3000
Kaç elmas? Oha oğlum o zaman vampirik kostümler kaç elmas oldu? Onlar da mı 3000?
olabilir.
Buna bakma.
Değiştiremedim onu. 3000.
Ha bu da 3000'miş.
Aga şimdi bak. Hani aga kılıçlar hızlı vuruyor ya. Pro Blaze kostümü varsa bunlar taramalı gibi bombacı patlaması yapar. Evet Mehmet, sen ne yap demiştin? Sen bir şey yap demiştin.
Evet.
Sen misyonlara bakalım demiştin.
Videoyu
Evet, video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Görüşürüz.